Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Resident Evil Village'in Türkçe yamasını yaptıktan sonra siyah ekran sorunuyla karşılaşıyoruz. Bunu nasıl çözdüğümü sizlere anlatacağım. Arkadaşlar ben yamayı yaptım. Gördüğünüz gibi yama çalışıyor. Hiçbir sıkıntısı yok. Öncelikle Village'in dosya konumunu bir açalım. Buradan config default ve config klasörleri var. Klasör demeyelim de işte. Evet, neyse, bunlara tıklıyoruz. Windows Mod var burada arkadaşlar. Burayı full screen yapacağız. Yani tam ekran yapacağız. Burası normal yazacak büyük ihtimal sizde. Burayı öncelikle full screen yapın. Ardından bu iki dosyamıza salt okunuru işaretleyin, uygula deyin, tamam deyin. Aynı şekilde buna da yapıyoruz. Uygula diyoruz, tamam diyoruz. Ama o full screen'i unutmayalım arkadaşlar. Bunu yapmazsak olmayabilir. Bunları yaptıktan sonra oyunumuza girelim. Bakalım oyunumuz çalışıyor mu? Ben de bu işe yaradı. Sizde de büyük ihtimal işe yarar. Ee, yararsa like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarda da yazın. Başka sorunlarınız varsa onları da yazın. Bu Türkçe yamayı eğer yapamadıysanız onu da sizin için çekerim. Bunu yorumlarda belirtin ki ben de bileyim ve size yardımcı olmaya çalışayım. Başka sorularınızı da yorumlarda cevaplayacağım arkadaşlar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.